Altın fiyatları ile ilgili konuşmadığımı fark ettim ve bununla ilgili de yorumlar geliyor. Biliyorsunuz benim en çok tavsiye ettiğim altında yatırım yöntemi tabii ki de fiziki olarak has altın. Bu yüzden de size Haram Altın'ın sitesinden açıp gösteriyorum. Burasıyla hiçbir işbirliğim ya da reklamım yoktur. Sadece bilgilendirme amaçlı ve kuyumcuya gitmeden önce, tam da içeriye girmeden önce hangi fiyattan satabileceğinizi, hangi fiyattan alabileceğinizi görüyorsunuz. Tabii ki de buradaki satış fiyatı birçoğunuz biliyordur ama kuyumcunun satış fiyatı olması gerekli. Bazı arkadaşlar buna 5 lira, bazıları 10 lira ekliyor. Sonuçta kuyumcular da bir para kazanmaya çalışacaklar. Duruma göre, şehire göre değişiyor bu durumlar. Şimdi JP Morgan'ın açıklaması vardı. Ons altınla ilgili 2024 yılının ortalarına doğru bir 2500 dolar beklentisi var. Fakat ne zaman JP Morgan'daki arkadaşlar böyle açıklamalarda bulunsa ki çok samimi gelmiyor ne yazık ki bu açıklamalar, şöyle bir durum oluşuyor. JP Morgan'daki arkadaşlar bu piyasayı 2500 dolara gitmeye yönelik yukarı yönlü harekette başlangıca sebep oluyorlar. Muhtemelen kendi pozisyonları 1800 ya da daha aşağı dolarlı seviyelerden açık pozisyonları var ons altın tarafında. Ve esas amaç burada şu tabii ki de insanları altına daha fazla yönlendirmek, altın yatırımcısının iştahını daha fazla kabartmak. Günün sonunda da 2300 dolarlı seviyelere geldiğinde JP Morgan burada çok ciddi ons başına, bir ons altın başına 300, 400, 450 dolar para kazanıp sonra da çıkış yapmak. Biz bunu ne zaman yaşadık? Biz bunu 2019'da, 2020 yılında JP Morgan'ın ons altın 3000 dolara gidecek dediğinde yaşadığımızı hatırlıyoruz. Ons altın 3000 dolara hiçbir zaman gitmedi. Ama 2019 yılından bu yana JP Morgan sürekli bütün dünyadaki yatırımcıları, bütün insanları altına hücum için gazladı. Peki bunu niye yaptılar? Çünkü o dönemde de kendileri 1500 dolardan ons altın alıp 2000-2050 dolarlardan bozdurarak çok ciddi korkunç karlar elde ettiler. Altınla ilgili peki negatif bir yorum mudur bu? Hayır. Ama altınla ilgili beklentilerinizin biraz daha yere basar olmasını temenni ederim. Çünkü YouTube Türkiye'de ne yazık ki altın fiyatları ile ilgili yorum yapan arkadaşlar, sevgili büyüklerim ve yaşıtlarım pek de ayağı yere basmayan yorumlarda bulunuyorlar. Yani şunun gibi: altın fiyatları şu an çok çok ucuz, gram altın 1700 lira hiçbir şey, 3000 lira olmalı. Ya peki diyorsunuz ki işte bu yorumun arkasında ne var? Tamam, ben seni dinledim. Peki sebebi ne diyorsunuz? E, işte fiziki olarak altın taklit edilemiyor. Evet. Her şeyde kullanılıyor. Telefonlarda var, bilgisayarda var. Altın sınırlı, sürekli dolar basılıyor, sürekli euro basılıyor. Evet, okey. Bu yüzden de bu altın bu fiyat seviyelerinde olmamalı.
Peki, güzel. Bunun yanında şu söyleniliyor mu? Tüm dünyada altın çıkartılan madenler var ve tüm dünyada gelişen teknolojiyle birlikte hem daha ucuza altın çıkartılıyor, mal ediliyor hem de bunun yanı sıra bütün dünyada hurda altında bir patlama var. Hurda altın ne demek? Aslında gerçek altın oluyor. Hurda altının kendisi de bir altın. Eski teknolojik cihazlarda, işte bu eski monitörler, eski bilgisayarlar, eski telefonlar vesaire vesaire, buralardan toplanılan özellikle Çin bu konuda bir numara, hurda altınları getirtip ülkesine değerli hale eritip değerli bir tekrar kullanılabilir altın haline getirip bu işten en ciddi para kazanan ülke Çin. Bunun yanı sıra tabii ki de bu piyasaya sürdüğü eski hurda altınları yeni altın olarak gold bar, yani altın bar, ons altın olarak sunup piyasayı aşağıya çekebilme gücüne sahip olan ülkelerin en başında Çin, daha sonra da Hindistan geliyor. Bu yüzden bu altınla ilgili özellikle JP Morgan gibi bugün eminim izlemişsinizdir, dinlemişsinizdir Bloomberg'de. Ara ara 2019'da da 2020, 2021'de şimdi de 2023 yılında yapılıyor ama 2024 yılına doğru bir uçuş gerçekleşeceği söyleniyor. Ons altınla ilgili bu tarz hep fiyat hedefleri koyulur. Genellikle de bu şöyle olur. Verilen yukarıdaki fiyat hedef seviyesine gitmez. Atıyorum onlar 2500 dolar diyorsa 2300, 2350 dolara kadar gider ve oradan da bir ciddi kar satışı gerçekleşir. Peki has altıncılar, gram altıncılar, işte çeyrek altın, tam altın, bunlara nasıl bir yorum yapmak gerekli? Bizim elimizde işte has altın var, gram altın var. Peki biz nasıl durmalıyız? Zaten sizinle ilgili en büyük avantaj dolar TL paritesine bağlı olması. Gram altın diye, has altın diye normalde dünyada bir şey yok. Altın altındır. Dünyanın her yerinde dolarla işlem görür. Ama tabii ki de TL'nin sürekli dolar karşısında değersizleşmesinden kaynaklı aslında siz paranızı TL'nin enflasyonuna göre korumuş oluyorsunuz. Her türlü avantajlı olmuş oluyorsunuz. Bundan kaynaklı gram altın tarafında ben 1620 liranın altında bir seviyeyi beklemiyorum önümüzdeki günlerde. Ha, 1650, 1655 liralı seviyelere gelebilme ihtimali var. Oralarda pozisyonlara ekleme yapılabilir. Gram altın ve has altın tarafı 1650-1655'lerde ekleme yapılabilir. Ama şu anda altını satalım, işte 1650'ye geldiğinde tekrar alırız muhabbetleri için artık Türkiye Cumhuriyeti pek de uygun bir ülke değil. Peki neden?
Çünkü ne yazık ki ülkemizde biliyorsunuz ki kambiyo vergileri, işte inanılmaz büyük makaslar vesaire derken zaten al sat al sat yaptığınızda, 4 kere bu işlemi yaptığınızda ne yazık ki o aradaki kar marjınız erimiş oluyor. Çok daha büyük hareketler olması lazım. Yani bizim, örnek veriyorum, böyle bir beklentimiz yok. Diyelim ki gram altında biz 1500 liraya geri çekilmesini bekliyor olsaydık, ki öyle bir beklentimiz yok. O zaman size derdim ki yani şu anda satış yapılıp 1520, 1530'larda tekrar pozisyona girmek daha mantıklı olacaktır diyebilirdim. Ama zaten böyle bir beklentimiz de olmadığı için gerek dolar TL paritesi gerek de ons altın tarafında çok ciddi bir düşüş beklentisinde olmadığımız için ekstra böyle bir maliyete girmenize gerek yok. Ha, ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi bir altın fiyatlarında, özellikle has altın, gram altın fiyatlarında 40 lira, 50 lira gibi bir geri çekilebilme potansiyeli var. Bu potansiyel gerçekleştiği zaman, bu öngörümüz gerçekleştiği zaman pozisyonunuzu arttırma yönünde işlemlerinizi gram altın ve has altın tarafında yapabilirsiniz. Bunun dışında ons altınla da ilgili 1910 doların altında kalıcı olmasını beklemiyoruz. Peki neden? Çünkü hala dolar tarafında da çok da güçlü bir seyir bulunamamakta. Enflasyonla olan mücadelenin devam edeceğini ve enflasyonla olan mücadeleden Fed'in pek de memnun olmadığını zaten dün ve önceki günlerde açıklamalarında dinledik. Bundan kaynaklı ons altın tarafının da ben çok ciddi bir şekilde zayıflamasını beklemiyorum. Hatta sadece ons altın değil, ons gümüş tarafında da ve diğer emtialar, değerli madenler ya da değerli olmayan, maden olmayan kısımlara geçtiğimizde diğer emtialarda da yine çok ciddi bir düşüş beklentisi içerisinde değiliz. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.